Doyamadım çekmeye.
Kırmızı dünyası.
Evet.
Of, ayağıma sıcak su damladı.
Ya bir gösteri yapak dedik yani. Onu da bozdun.
Ayağıma sıcak su damladı.
Acı değil mi?
Acı. Kim oruçta acı yer? Adanalı'da.
Acı biber çok.
Ha yiyen mutlaka çoktur da. İlla ki bir ağzımızı acıtacağız böyle bir acı biberle, ne kadar mutlu oldum. Merhabalar. Hayırlı akşamlar bir tanelerim, akşam oluyor. Yemek derdine düştüm, son ana bırakıyorum. O kadar çok iş yaptık, o kadar çok iş yaptık. Nuran burada, ben yukarıda. En son merdiveni de yıkadım, çamaşırları topladım, yerleştirdim, geldim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Nasıl gidiyor Ramazanlıklar? Güzel güzel yemekler yapıyorsunuz. Var ya burada yiyorum ya, sizin yazdığınızı bir canım istiyor, bir canım istiyor.
Değil mi?
Oburluk bu olmak gerek. <laughs> Yeni görenler, duyanlar bizim güzel kalpli ailemize katılırsanız o kadar mutlu oluruz ki. Bekliyorum vallahi, çok bekliyorum. Ben hissediyorum orada bir yerlerde duruyorsunuz, geleceksiniz. Geldiğinizde de iyi ki seni bulduk diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki canlarım ben de iyi ki sizi buldum diyeceğim. Ne yapıyoruz Nuran?
Bugün bizim meşhur
Meşhur makarna günümüz.
penne makarna.
Soslu makarna günümüz. Dünden derder pilavımız var. Bulgur, mercimekli bulgur pilavımız.
Börek de duruyor.
Ben hiç dün yiyemedim.
Börek de duruyor.
İki tabak çorba içtim, yiyemedim başka bir şey. Sadece gece yatarken börek yedim, domates dildim acı biberle.
Hadi biberimizi al yanına.
Ha biberimizi alayım o arada. Yakmayayım. Acı biber kokusu yayıldı, annem geldi yine meşhur ne güzel bir şey kokuyor diyerekten. Bu Samandağ biberi acı, çok faydalıymış. Birçok hastalığa. Ne? Bir de biber kızartalım dedim Nuran'a. Şöyle güzel sarımsaklı yoğurtlu.
Ay çok.
Yoğurdumu da hazırladım.
Evet.
Böyle fazla yoğurt koymayacağım. Zaten bir tabaklık yapıyorum.
Acı nasıl? Her şey acı olacak. Acı.
Her şey acı olacak. Biz bunu yeriz, Berk bunu yer. Berk bunu çok seviyor.
Aynen. Kalınca da yeniyor ya bu.
Böreğimiz var, pilavımız var. Katı katı vallahi Allah'ımıza binlerce şükür.
Yo yo iyi bence.
Ama bu yoğurtlu olduğu için kurtaracak salata da var.
Salatamız var.
Babaanne salatası da yapacağım. Şöyle meşhur babaanne salatamı da yapacağım.
Meşhur.
İzliyor bak. <laughs>
Hangisi?
Fiona.
Ee,
Nasıl bakıyor? Gözünü dikmiş böyle sana bakıyor.
kuzum.
Bugün de değişik bir salata olsun dedik. Domatesimiz çok lezzetliyken bir babaanne salatası yapak dedik. Salatalık yok ama
Salatalık almadın ama.
salatalık geçti biraz önce. Kilosu on lira diyor.
Hatta çekmek istiyordun onu. Olmadı değil mi?
Çektim çektim at arabayla.
He, paylaştın mı?
Paylaşmadım. Bunun başlığını da koyabilirim.
Şey yapaydın short şeklinde.
Ay şort şeklinde çekebilirdim ama
Fotoğraf mı çektin sadece?
fotoğraf çektim.
Ne alaka ama yemek şeyinin önüne at arabası.
<laughs> Sebze satıyor sebze, Adana'nın durumu görülsün dedim.
Öyle paylaşım yapabilirsin.
Kedicikler bile korkmuş ya. <laughs> Atın sesine Nuran.
Papi çok korktu ya. Pencerede yatıyordu.
Dıgıdık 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 at gidiyor ya.
Ne olduğunu anlayamadı biliyor musun?
Salatalık satıyordu on liraya. Gidim alayım dedim. Herkes de alıyordu. Sonra gözlüğümü taktım şöyle aşağı. Kor, o da çok tatlı ama.
Güzel oluyor ya o da.
Vallahi tatlı oluyor. Kornişonun büyüğü. Bir taze oluyor ki Nuran.
Ya bir ara almıştın sen, hatırlıyor musun?
Berk beni engelledi ha. <laughs> Nuran yıldız mı şey mi? Pütü kare mi? Ay mı?
Yo. Evet evet, ay şeklinde olsun.
Ay şeklinde.
Hı hı. Senin ay öyle mi?
Ya önce bıçak atmışım arasına.
Hı. Şey yarım ay.
Yarım ay. Bayağı bir yarım ay. Şimdi
Ya ben çünkü çok soğan sevmediğim için onu büyük olsun yemeyeyim şeyindeyim.
ben de büyük olsun da ben soğanlarını yiyeyim. <laughs> Bu var ya bizim köyün yemeğiydi biliyor musunuz? Tarlada filan.
Ö- Bunu özledik ama damda yapıyorduk.
Ta- tarlada yaparlar. İki sala işte salatalık şey domates ne bulurlarsa bostandan. Biraz da soğukluk toplarlar. Bak onun dönemine gel. Hep çocukken çok dikkatliymişim.
Sen kızartmayı koydun mu?
Koydum.
Hani altı çok kısık.
Yanıyor o.
Ha iyi mi yani?
Yani çıksın aradan Nura. Her şey birbirine karışmasın.
Evet evet.
Çok da bir şey yaptığım yok da Allah'ımıza şükür. Bulgur pilavımız var. Nuran bayılıyor, eşim bayılıyor, annem de bayılıyor.
Evet evet.
Ben yiyemiyorum. Oruç olmasam seviyorum da böyle damda falan yerken. Çok severim. Oruçken yiyemiyorum.
Turşuyla falan çok iyi oluyor o. Ama bu salatayı hatırlıyor musun? beş dakikada yapıveriyordun iki dakikada.
Evet, beş dakika salatası, beş.
Damda.
Bitti bile. Maydanozumuzun hepsi bunun değil mi? Başka bir şey kullanmıyoruz.
Yok. Çoksa çok da.
Köyde maydanoz olmazdı Nuran. Kuru nane atıverirler.
Ama eskiden de biz de kuru nane yapardık.
Kuru naneli de çok güzel olur maydanoz olmadığında.
Bu kebapçı salatası.
Kebap tadı gelir. Bunu ye, ekmeğini bandır. Ay nasıl canım istedi biliyor musun?
Bu ne?
Vallahi garip.
Bizim ke- oğlan falan olmaz. Bir saniye. Kedilermiş ya, kavga ediyorlarmış.
Vallahi çok kedi sesi var bu aralar.
Ekmeğimiz ısınıyor yine, bugün alamadım.
Ek, ekmeğe gidemedim.
Pide yenirdi eskiden yani sürekli.
Pide alınırdı bayram oruçluklarda.
Evet.
Dışarı çıktım mı bazen alıyorum da dışarı çıkamadım bugün. Ekmeğimiz de varken niye alayım Nurhan? O çok pahalı.
Bak kuşların şey ekmek istiyorlar.
Nurhan'ın kuşlar ekmek istiyor. Bak gelmiş. Nurhan'ın kuşu ekmek bekliyor.
Klimanın üzerinde ama görünmüyor herhalde. Ay gitti gitti bak orada. Bekliyor, atalım ona.
Çekirdek yiyordu maşallah.
Ustalar bu şekilde sıkar biliyor musun sen?
Ama öyle bir kokusu var Nurhan.
Limon sıkacağını herhalde bulamadık.
Devamlı yer değişir mi? Ben şu gözümün önünde olsun istiyorum. Heh. Limon sıkarken de ağzım sulandı. Bunun ikisini de sıkacağım değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Az miktarda ama salata.
Şey limonumuz da küçük ama.
Ha, küçük seçtim.
Bu ağaçtan ağaçtan. Ablamgilin komşusu vermişti. Selam olsun.
Kimdi ya biri e, damda kızartma mı yapıyordun? Limon elinle böyle sıktın. Eleştirim yapılmıştı.
Öyle miydi?
Evet.
Ama bunu şefler bile böyle sıkıyor.
Yok ama amaç orada hani çalılarım ne elledim, bir şey elledin.
Ha doğru söylemişti ama ben o çalıları her gün yıkıyordum.
Çünkü biz arada kesinti yaptığımızda arada eller yıkanıyor.
Bir de ben yazın damı her suladığımda o çalılar, o ocağın kenarları.
Niyeyse aklıma geldi şu an.
Evet evet çalı elledim demişti. Doğru doğru.
Evet.
Şey olarak doğru söyledi aslında, bilemez ki. Hah. Şöyle tuzunu atayım. Makarna da oldu bu arada.
Hala biber yapamadım herhalde baharatla. Makarna olmuş ha diyeyim sana.
Makarna olmuş Nurhan. Hemen süzeyim ben bunu.
Şu pul biber de at.
Tuzunu...
Hemen yağ, pul biber.
Dur dur yağını bitsin bu ya. Dönmeyelim, aynı işe dönmeyelim.
Aynen. Yağ da orada kalsın. Makarnaya yapacaksın.
Aynen bu yağ kalsın. Bir de pul biber.
Al sana. İki dakika.
Heh. Salatamız hazır.
Biber de hazır Nurhan. Bunu ben kaldırıyorum.
Evet.
Çok ölmesin.
Aynen, çok şey olmasın bu.
Çok ölmemesi gerek.
Peki e, acı diyorsun da çok burnumu yakmadı bu.
Yakına gel.
Ha, oldu mu?
Heh, pilavı koyuyorum ha, ısınmaya başlasın.
Miktarına baksana. Çok mu değil mi?
Pilav mı?
Evet.
Çok.
Ne yapalım onu? Yarına biraz ayırsak mı?
Gerçekten Nurhan ha, çok. Yerler ya.
Sabah.
Yerler yerler. Sana emin ol. Şeyi almamışım.
Evet ya, ısıtınca salatamız oldukça az yaptık ama. Ha, onu
Ama yoğurtlu var ya.
evet ya, böyle şey yapıyoruz.
Şimdi ben yoğurtluyu yersem pek salatayı yiyemiyorum.
Dün hiç yemedin sen.
Dün hiç yiyemedim. Dün sadece çorba içtim.
Ee, şey kırmızı lahana. Onu yemedin sen.
Hiç almadım, hiç almadım ağzıma. Sadece çorba içtim. İki kase mi, üç mü?
Evet, başka bir şey yemedin.
Başka da hiçbir şey yemedim.
Börek yedin. Bir börek yedin az bir şey herhalde.
Sonra yedim böyle. <laughs>
Annemin ama boğazına kaçıyor acı biber herhalde.
Ha, sen acı değil dedin, annem öksürmeye başladı.
Odasını kapatalım, odasını. Kapattım da.
Şöyle meşhur soslu benim. Bak bak bak. Sırrı burada, bakın bakın domatese bakın domatese. Bir kilo domates.
Domatesin çok güzelmiş ama aldığın.
Pahalı. Pahalı olsa tabii ki koyamam. Tek domates salçasıyla da yaptığım oldu ama.
Öyle de yapıldı değil mi?
Beş liraya olunca bol bol kullanıyorum. Hem de neydi Nurhan?
Evet.
Salkım domates. Değil mi? Bir, bir yerden aldım salkım.
Evet, ondan da vardı. Aynen, ondan da rendeledim.
Hadi bu hızla pişsin.
Pilav orada ısınıyor. Bak benim de boğazıma kaçacak gibi oldu. Meşhur Fatoş'un salatası.
Babaanne salatam, Allah Allah. Hı, Nurhan. Şunu da sıyırayım ben, şey olmasın. Maşallah bolca da pilavımız var. Heh. O da kısık ateşte ısınsın Nurhan.
Çok güzeldi ama ya.
Çok güzeldi. Sonra bir kaşık alabildim biliyor musun?
Mükemmeldi. Yağını aldırmamaya çalış.
Yağını aldırmamaya çalışıyorum ama.
Bak tavayı öyle tut havaya doğru.
Dur dur şöyle yapayım. Süzeyim.
Aslında o kadar az yağ ile yapılıyor ki.
Ya zaten yağ o kadar koydum.
Yeleği giymesem miydi olan oğlan?
Ne anne?
Yeleği giymeyeyim mi?
Giy anne, üşürsün belki.
Giy giy, bir şey olmaz.
Ay Nurhan, biberimiz ne kadar az. <laughs>
Ama acı nasıl yiyeceğiz?
Çok acı zaten. Bunu sos olarak düşünün. Acı sos.
Hani onu iki tanesini falan, üç tanesini ancak yiyebilirsin. Bilmiyorum çok lez- lezzeti nasıl bilmiyorum.
Şöyle acısını biraz alır yoğurt.
Değil mi?
Biz genelde acılı seviyoruz.
Ya ben onu husus acırlı diye aldım. Yoksa alır mıyım on beş liraya?
Ama annem de şey e, tatlı biber istiyor. Dedim biraz daha yaz gelmesi lazım değil mi?
Pa- bir kere tatlı aldım, plastik gibiydi. Bir poşet attık.
Evet. Onun için işte annem de seviyormuş. Şimdi bundan yemeye çalışırsa.
Acı.
Hazırlandın mı?
Hazırlandım.
Çekeyim dur bir dakika.
Acı mıymış o?
Şey atacak mısın nane?
Nanesini almış acı Nurhan.
E.
Acı dediler ama Nurhan da acı kokmadı dedi.
Abo.
Bir, bir şöyle sonradan geldi.
Acı kokman. Kokman olur mu diline?
Hemen ben bunları masaya götürüyorum. Makarnamızı karıştıralım değil mi?
Makarnayı karıştıracağım hemen ben o ara. <laughs>
Yemeğe hazırlandı.
Hava güzel değil mi anne bugün? Bayağı oturdum balkonda.
E?
Hava bugün çok güzel.
E ya hava güzel hava.
Bugün valla baharı hissettik. Rüzgar bizi biraz sarstı ya.
Evet, bir ara ben kötü oldum.
Sosumuz attım attım.
Karabiber attın herhalde, o anda göremedik.
Annem konuşurken.
Neydi?
Penne.
Penne makarna.
<laughs>
Bol domates soslu penne makarna.
Heh.
Aslında bir bu tarz çok yemezdik ama sonradan şey oldu ha, bu modeli değil mi?
Bu modeli mi?
Aha.
Hep spagetti yerdik. <laughs>
Spagetti tarzı çok.
Bak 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 domatese bak. Heh.
Bol soslu olmuş Fatoş.
Heh, nefis nefis.
Tamam mıyız?
Tamamız vallahi.
O ısındı.
Pilav ısındı.
Pilav ısındı. Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Ekmek?
Ekmeğim de ısındı. Şu biraz soğuk Nurhan. Öbür ısınmış.
Haydi.
Bu çıtır çıtır. Ay, duydun mu çıtırtısını?
Aa, çok iyi. Tamam, ilk önce onu götürelim sonra
Tamam. Zaten çok ekmek yenecek bir ürün yok. <laughs> Yer miyiz?
yeriz. Salatayla yeriz. Salatayla olur. Hadi gidelim.
Haydi bakayım.
Salatalar geldi.
Çok güzel değil mi ya?
Şöyle bir artık ilkbaharın geldiğinin müjdesi de değil mi? Bu tarz şeyler
Evet, vallahi öyle. Sanki şunu tek yeter gibime geliyor ekmekle, biliyor musun?
yeter. Vallahi yeter.
Ya ben, ben katı madde pek yiyemiyorum.
Suyu suyu görünce şey oluyor musun?
Katı madde çok yiyemiyorum. Suyu dayanamıyorum. Bir de üstü buğulanmış ya.
Soğuk su. Haydi getirelim. Ko- kalite kontrolümüz de yapıldı.
Gel oğlum gel. <laughs> Şöyle ortaya koyak Nurhan. İsteyen alsın çünkü biz makarna yiyeceğiz ya.
Hiç o kadar abartı koyma bence, yeter.
Ben daha makarna da yiyemem gibi geliyor.
Ettirme bak şöyle.
Ha, dolu dolu dursun.
Aynen.
<laughs> Erzurum'un.
Ha. Ben çok dağınık sevmem böyle, tam böyle şey olur.
Hı.
Makarnamız hazır. Haydi gidelim.
Haydi bakalım ekmeği de alayım.
Yok, almadık tabak.
Makarna tabağı. Yemek pilav gibi oldu.
Annemin otantik tabağı. Onu çok seviyor. Geldin mi anne? Hadi gel otur. Geldin mi? Fotoğraf çekildiğini düşünüyor da. Hadi oturabilirsin.
Hmm, çok ağır.
Oradan katarsın.
Bu da kadim değil mi? Zor oluyor oradan.
Aynen şey e, eksiğimiz yok herhalde ya. Böreği getirelim mi getirmeyelim mi?
Böreğimizi de getirek. Niye getirmiyoruz?
Bilmem. Sonra da yiyebiliyoruz ya. Hadi anne otur.
Oturun.
Ay dışına döktüm.
Su sesi.
Ay bayılıyorum bu. Ay bu ne kadar güzel bir ses çıkarttırıyor Nurhan bu sürahi.
Değil mi? Öyle bir ses çıkmaz ki aslında o kadar.
Allah'ım cennetten çıkmış, cennetten.
Annem başladı.
Allah.
Yanına oğlan. Çocuklar oğlan gelecek oraya.
Gelecek anne, çağırırız. Biz bekleyelim. Bugünlük de bizden, bu bizim evin hallerinden gene çıktı yemeğimiz. Dedim bugün her gün aynı laf. Bugün ne bulacağız? Güzel domates soslu, sağlıklı işte, besleyici yani. Ramazanlık için harika, bol domatesli. Salatasıyla biber kızartmamız. Daha ne olsun canlarım. Rabbim bugünümüze binlerce şükür olsun.
Çok şükür Allah.
Geçmiş geçenlerimizin ruhlarına hediye olsun.
Amin.
Başta babacığımın ruhuna ve tüm geçmişlerinizin annesi vefat eden, babası vefat edenlerin ruhlarına hediye olsun.
Vay.
Allah rızası için El Fatiha.
Amin.
Allah'ım salli aleyhi. Elhamdülillah. Boğazım yandı.
Ay anneciğim ben gördüm.
Duayı bırakma.
Duayı okurken yazık boğazı.
Ellerine sağlık canım.
Allah kabul etsin. Hepinizi seviyoruz.
Amin.
Allah'a emanet olun. Hep bizimle kalın.
Amin, amin, amin.
Biz
Amin.
Allah bugünümüzü aratma ya Rabbi,
Amin.
amin.
aratma ya Rabbi, aratma ya Rabbi.
Amin.
En, en güzel günümüz böyle olsun ya Rabbi, ya Rabbi.
Amin.
Çok şükür.
Bundan daha iyi olsun.
Bundan da <laughs> olsun, bugünümüze şükür değil mi anne?
<laughs> Çok şükür.
Abi bin kere şükürler olsun.
Allah'ım bizleri doyurdu. Bizler açlarda doyursun. Kurban olduğum Allah'ım.
Makarnayı biz sonra katalım değil mi?
Hemen şimdi beklerken soğuyor diyorlar.
Şu sosumuzu da şöyle biberi merak ediyorum.
Biber çok güzel gözüküyor. Bam beni ekmeğe diyor. Ah, ah böyle ağzıma alsam da vursam. <laughs> Hepinizi seviyoruz.
Haydi canlarım. Afiyet olsun.
Oruç musun?
Çok şükür bugünümüze Allah'ım ve gördü.
Ben de hep tutuyordum ama gayrı ben tutamayayım.
Çok tuttun değil mi anne? Anne
Ay, hiç yemezdim.
Şimdi Fatoş,
ister yeme, acı macı olur da.
Hiç yemezdim.
Yemezdin tabii anne.
şimdi sen balkona çıkarsın.
Evet.
Haydi.
Balkona yine bir ezanımızı dinleriz. Çok güzel oluyor ezan dinlendi mi?
He.
Çok farklı okunuyor ya oruçken. Anca gelirler, herkes otursun.
He, ondan kere.
Soğumasın dedim.
He.
Bugün çorba yok. Bunu çorba <laughs> yerine yiyeceğim.
Suyu bol iç.
Nuran yap dedi de canım istemiyor dedim. Dün ne kadar çok çorba yedim. Sadece çorba yedim hatta.